Ne olmuş?
Evet, şu an şu an Furkan beni trollüyor.
Ne? Ne dedi?
Çıtır'ı getirdi.
He?
Çıtır, Çıtır.
Ha? Bu da Wolfteam oynayacak.
Gel. Çıtır sen de oynayacak mısın?
Merhaba arkadaşlar.
Gerçek kurt adam bu işte.
Kanalıma hoş geldiniz.
Aynen öyle.
Gerçek kurt adam sensin değil mi?
Birisi kurt mu dedi?
Ha?
Neredesin, neredesin?
Ha? Lan ooo.
The D J won't you turn the music up? It goes by one, even two by two. Everybody in the floor, let me show you how we do. Let's go. Dip it low, then you bring it up slow. Wind it up one time, wind it back once more. Come.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selam. Bugün izleyici oyunlarında hurdalıkta oynayacağız. Bane karakteriyle oynayacağım. Ee, odayı haykırma şeklinde ve kamp şeklinde duyurdum. Şu an gölge kampındayız. Oyuna başlıyorum. Umarım güzel bir video olacak. Ee, az önce çekmiştim tekrardan izleyici oyunlarını ama ses kaydını almayı unuttuğum için şimdi tekrardan çekiyorum videoyu. Saat de gece bayağı geç. Ee, biraz yorgun olabilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar şimdiden. Ee, kırmızı takımda Bane karakteriyle oynayacağım. Bayağı bir vurmayı deneyeceğim.
Ne olmuş?
Evet, şu an şu an Furkan beni trollüyor.
Ne? Ne dedi?
Çıtır'ı getirdi.
He?
Çıtır, Çıtır.
Ha? Bu da Wolfteam oynayacak.
Gel. Çıtır sen de oynayacak mısın?
Merhaba arkadaşlar.
Gerçek kurt adam bu işte.
Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Gerçek kurt adam sensin değil mi?
Birisi kurt mu dedi?
Ha?
Neredesin, neredesin?
Ha? Ha? Lan oğlum ısırdı lan, dur dur.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Yürü Furkan. Neyse hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. <laughs>
Dur bye bye. Dur Ali, Emrecan dur salak. Emrecan nasıl açacağım kapıyı?
Emrecan kilitledi. Bu arada Furkan'ın köpeği elimi ısırdı şu anda. Lan! Abi ben slot olarak Mavi Zayt ve Legend almayı unuttum şu an. Ee, aynen. Şimdi efsane slotu aldım. Gelin abi. Evet, ilk kill'i aldık. Bu arada arkadaşlar daha fazla izleyici oyunu istiyorsanız bu videoya bir beş bin like patlatalım. Ee, ardından daha fazla izleyici oyunu atmaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar e, bunu hatırlatmadım, hiç söylemedim sanırım size. Oğlum bu ne, dört bir yandan beni Legend'la mı kıstırıyorlar? <laughs> Ee, klan savaşları serisi de gelmeye devam edecek umarım. İlerleyen günlerde hani yorumlarda bir yazın. Sizin isteğinize göre. Abi oha! Adama koştum, takla attım, durduramadım. Şimdi ben tepeme çıkayım ya abi. Şu tepe iyi ya. Buradan güzel düşürüyoruz. O, o nasıl bir lag ya? Oğlum o adam nereden vurdu bizim adamı? Bak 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 bak. Reis selam demiş İsmail'e. Selam gönderiyoruz buradan. Oğlum bende mi lag var? Adamlardan mı sıkıntı var? Niye dümdüz duruyorsun? Bak burada. Şimdi buradan çıkacak. Aynı anda vurduk birbirimizi. Şu an krallık gitmedi. Miss Dogan'da krallık. Ama krallığı almaya çalışıyorum. Bloodabi bas. Bloodabi. Lan.
Abi ölür müsün artık? O adam gerçekten bence iyi oynuyor. Şu an bir tane düşürmek istiyorum. Üf, kaçırdım ya. Beyni yok oldu ya. Onu lütfen bana yaz. Evet, bana yazdı. Yaşasın. Seni de uçuracağım. Yapma be. Bu sefer bu da mavi zayıf da beni arkadan vurdu. Ben onu vurayım derken. Hayır hayır hayır. Ya burada da Beyin abi var. Beyin diyormuşum gibi geliyor. Bak adam önünde. Onunla çatışmıyor. Ama benimle çatışıyor. Bir tane daha kurt vardı. Öldü mü o? Kenny. Şu an uçtu gidiyor. Uf, seksen kişi var orada. Önüne çıkacak Yusuf Baba. Oğlum bunlar fena kurtçu ya. At taklayı. Ye çatı. Uf, inceden de ne güzel vurmuştum ya. Karşıdan kesiyormuş diğerleri de. Şimdi <laughs> Furkan çıtırla oynuyor şu an koridorda. Haydi. Vur abi ona da. Yapma be. İyi rakip çıktı ha. Adam üç yıldız abi, boru değil. Ona lan off mu yazdı o? Evet, şu an lag kavgaları başladı. Ya arkamdan gelmiş abi, kimse mi bakmıyor bizim basaya? Çık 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 çık. Beyler durun, şu an foto zamanı değil. Bizim adam vurmamız lazım. Evet, onu düşürdük. Seni öldürecekler bence arkadan gelip. Ne diyorsun? Abi Çıtır'ın salyası var ya klavyemde. Tam da demiştim ve adam efsane bak. Ya bu yorgunluk da var ya, hiçbir şey yapılmıyor şu an ya. Önüme çıkacakmış gibi hissediyorum. İçime mi doğmuş, ne olmuş ya? Holidas adam dört yüz M S'i var, yedi yüz otuz beş ile arası. Abi sen ne yapıyorsun burada? Bizim basayı mı basacaksın? Öldü o, öldü öldü. Uf, efsane bir quick geldi. yetmiş bir canım var. Şey yapayım mı? Ha? Kurt oynayayım mı? Bak şimdi. Bak buradan kurt gelecek. Ben ona takla atacağım. Senin işini kolaylaştırayım mı? Hadi abi bir tane gelsin, kurt vuracağım ya. Takla atacağım. Heveslendim. Evet hadi gel.
Evet işte bundan bahsediyordum. Şimdi geri dönüşebilirim. Gel. Hadi. Lan. Kaç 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 kaç. Geldi. Bir daha geliyor. Lan. Yok ettik onu. Un tabanca. Herkese mermi. Sana mavi Zahit. Hayır. Kaç. Takla atıyor. At taklayı. Onu yediniz zaten değil mi? Tamam taradık onu. <laughs> Abi kafa attım ölmedi. Sen nereye? Öldü. üç üç üç. Öl. <laughs> Abi bir yandan kurt bir yandan takla. Ne yapıyorum ya? elli beş kırk altı öndeyiz şu an. Tamam güzel. Güzel abi çok güzel. <laughs> Varol geldi. Ama bu neden arkalıyor? Arkadan biri beni korusa çok güzel olacaktı. Şimdi. Hadi be. Sen at takla. Ya bak bak yapıyor. Hayır. Ya işte bundan korkuyordum ya. Hani az önce yapmaya çalıştığım var ya. O takla atsın ben vurayım diye. Ama onlar ekstra bir şeylere basıyorlar. Bir tuşlara basıyorlar. Ee, düz yönleri bozuluyor. Çok yakındı ya. Bir quick vursam. Hadi. Öldün bence sen. E öl artık abi. Ben kaç tane? iki tane body attım. Üç tane body attım. Bizim adam da taradı seni. Abi bu nasıl bir lag ya? Bak öldüm. Adamın lagı, lagı hala bin. Şimdi yukarıdan çıkalım. Şimdi kanka. Lan takılı kaldı. Karenler foto çekiyor. Ne fotosu çekiyor acaba? Hile mi adam?
Öldüreceğim onu. Buradan mı çıkacaksın, oradan mı? Oradan. Hayır, onu ben vurayım. Birazcık kana gel. Of, çok kalabalık orası. Senin arkana... Senin canın çok az olması lazım ya. Mavi Zeyt bacaktan tek atıyor diye biliyordum ama atmıyor. Neyse kıralım en azından. Bak şimdi o atacak taklayı. Hayır hayır hayır. Yapma be. yüz elli kalmış. Bizim Adriano onu alamadı mı? Yuh abi. Ben biraz legend'lıyım ya. Şuradan şimdi üstüme gelir. Bak adamın şu an tek odak noktası benim. Yapma. Ben buradan <laughs> yukarı çıkacağım. Yapma ya işte. Lag olunca gerçekten işler çok değişiyor ya. Hiç ummadığın yerde ölüyorsun. Krallığım gitti mi? Yok abi, gitmedi. Devam edelim. Sen bizdensin. O adam gözükmeden ölüyor. Ha, bende o adam yok. Bak aynı anda vurduk birbirimize. otuz yedi otuz yedi şu an. Benim güçlü kullanıcım olduğu için öndeyim. O adama bir daha ölmemem lazım. Ya tam kükrerken vurdum böyle. Onu da vurayım. Öldü. Yapma. Bir trick shot atayım mı? At taklayı, bir headshot'ı iyi diyecektim de kazandık abi. Ka Aa oğlum biz biz kırmızı takımmışız lan. beş sayıyla kaybettik. Neyse arkadaşlar, kırk kill almışım. Krallıkla bitirdim. Güçlü kullanıcım olduğu için karşı taraftaki kırk kill alan bir adam var. Umarım videodan keyif almışsınızdır. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.